Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli arkadaşlar, bir Instagram canlı yayın sohbetinde de yine bir araya geldik elhamdülillah. Değerli arkadaşlar, biz ne kadar iyimser bakarsak bakalım, memleket iyiye doğru gitmiyor. Genel olarak kötülükler adeta çoğalarak, büyüyerek geliyor. Yani şöyle bir baktığımız zaman, İslam'a bayraktarlık yapmış olan, toplumun torunları olan bizler, ateist ve deist çocuklarla karşılaşıyoruz artık. Yine Müslümanım diyenler peygamberi itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Kur'an'ı kendi kafalarına göre yorumlamaya gayret ediyorlar. Bizim Çanakkale'de bir karış vatan toprağına bile gavur ayağı basmasın diye canlarını feda etmiş dedelerimiz var. Biz onların torunu olarak maalesef şimdi gavurlara memleketimizi teslim etme yarışına girdik adeta. Yani o kadar kötü durumlar var ki arkadaşlar, özellikle yeni nesilde diyeceğim, biraz yeni nesil üzerinde durmaya çalışacağım. Yeni nesilde o kadar içinden çıkılmaz hal ve durumlara şahitlik yapıyoruz ki bu bizi korkutuyor. Beni korkutuyor. Şimdi Allah Celle Celaluhu geçmiş dönemlerde toplumlar bozulduğunda, ifsad olduğunda, yoldan çıktığında o toplumun içinden seçmiş olduğu birisini peygamber olarak görevlendirirdi. O peygamber de Allah'tan aldığı vahyi topluma tebliğ eder ve toplumu doğruya, iyiye, güzele, hak yola davet ederdi. Bu topluma, insanlara güzellikleri anlatan peygamberlerin başına neler geldi neler. Yani Nuh aleyhisselam, Lut aleyhisselam, Salih aleyhisselam, Musa, İsa peygamberler, hepsine selam olsun. Bunların başına gelenleri Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz biz. Bunlar hakarete uğradılar, alay edildiler, hafife alındılar. Hatta memleketten sürülmeye çalışıldılar. Bir kısmı da suikasta kurban gitti, canlarını kaybetti. Canlarını kaybetti. Maalesef öyle bu dünyadan gittiler. Arkadaşlar, peygamberlik zor hakikaten. Şimdi şunun için söyledim bunu. Şu devirde yani tam da bir peygambere ihtiyaç var.
Yani öyle bir devir ki bu devir, toplum tamamen yoldan çıkmış, perişan vaziyette bir peygambere ihtiyaç var. Ne var ki Allah Celle Celaluhu peygamberlik penceresini kapatmıştır. Dolayısıyla artık peygamber göndermeyecek. Son peygamber Muhammed Mustafa'dır aleyhissalatu vesselam. Peki şimdi acaba şu kötü gidişe kim dur diyecek? Kim bu konuda peygamber gibi mücadele edecek? Arkadaşlar bizler, yani peygamberin ümmeti olan, geride kalan bizler, herkesin kendi elinden geldiği kadar kendi sorumluluğu çerçevesinde bu toplumdaki kötü gidişata dur diyebilecek faaliyet yapması lazım. Yani artık peygamberin tebliğ görevi ve insanları irşat görevi bize verilmiş. Biz Allah'tan bir vahiy alarak tebliğ edecek değiliz. Bizim elimizde bulunan vahyin bütünü olan Kur'an-ı Kerim ve vahyin insani hale gelmiş, bedenleşmiş olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu, sünnetini anlatarak, izah ederek, insanlara bunu ifade ederek toplumu bu içinde bulunan kötülüklerden kurtarmaya çalışacağız. Anne baba görevli ve vazifeli, bu elini taşın altına koyacak. Öğretmen vazifeli, hoca görevli ve vazifelidir. Efendim liderler, insanların arkasından peşinden giden manevi liderler dediğimiz şeyhler vazifelidir ve görevlidir. İşte insanların üye olduğu, insanlara faaliyet yaptığı teşkilatlar, gruplar, vakıflar, dernekler, bütün hepsi İslam'ın ve Müslümanlığın Kur'an-ı Kerim'deki şeklini topluma anlatmak mecburiyetinde. Toplumu böyle yönlendirmek mecburiyetindeyiz. Arkadaşlar, yani bugün biraz içinizi karartacağım belki ama maalesef bu memlekette Müslüman memleket ve bizim dedelerimiz, ecdadımız, Türk milleti ve Türk unsurlarının içine girenler, bütün hepsi İslam'ın bayraktarlığını yapmış insanlardır. Biz dedelerimizle gurur duyuyoruz. Göğsümüz kabararak dedelerimizin, o dedelerin torunları olduğunu anlatıyoruz. Çünkü bir ömür boyu onlar atın sırtında, çadırlarda İslam'ın ve Müslümanlığın insanlara, uzak bölgelere ulaştırılması için durmadan gayret ettiler. Durmadan çalıştılar. Özellerine düşen görevi en iyi bir şekilde yaptılar ve bunu yaparken de Bizim görev ve vazifemiz budur. Bizim yaşama sebebimiz budur diyerek yaptılar. Aşkla yaptılar. Şimdi maalesef o ecdadın, o necip milletin torunlarına baktığımız zaman şimdi halkın arasında, özellikle dedim ya gençlerde, genç nesilde ben ateistim demek bir moda haline geldi. Ben deist oldum demek bir moda haline geldi maalesef. Anne babalar, size sesleniyorum. Çocuğunuz belki de ateist oldu, belki deist oldu. Haberiniz var mı? Çocuğunuzu karşınıza alıp konuştunuz mu? Çocuğunuzun okuduğu kitapları, çocuğunuzun takip ettiği internet sitelerini, çocuğunuzun gidip geldiği kuruluşları, kurumları biliyor musunuz? Acaba çocuğunuzun önünüze alıp konuştuğunuz zaman İslami konudaki şu andaki düşüncelerinin ne derecede olduğunu, hangi istikamette olduğunu biliyor musunuz? Bakın bu bizim gözümüzden kaçan, biz anne babalar olarak işte düştük geçim derdine, geçim telaşına veya işte şuna buna düştük işte. Biz maalesef kendimiz de İslam'ın gelenek ve göreneklerinden uzaklaştık. Tamamen yüzümüzü batıya döndük. Çocuklarımız da bizim elimizden kaydılar gittiler. Haberimiz yok. Bu ateizm konusunu çocuklar arasında, gençler arasında yaygınlaşan, günden güne de yaygınlaşan ateizm konusunu isterim ki başlı başına böyle bir sohbette ele alalım. Bunun tehlikeleri nelerdir? Bundan elde edilecek sonuçlar nelerdir ve bunun nasıl önüne geçilir? Bunu isterim ki ayrı ayrı başlı başına bir sohbet konusu edeyim. Allah ömür verirse. Fakat ben bir başka tehlikeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. O da şudur. Maalesef cinsiyet kayması olmaya başladı. Cinsiyet kayması dediğimiz şey olmaya başladı. Siz onu çok iyi anlıyorsunuz. Yani şu anda toplumda yaşanan, söylenen, konuşulan cinsiyet kayması diye bir şey var. Arkadaşlar, bundan birkaç ay önce Diyanet İşleri Başkanı hutbede, bir cuma hutbesinde efendim yapılan eşcinsellik tavırlarının, faaliyetlerinin lanetlenmiş bir şey olduğunu ayetler çerçevesinde anlattı ve adam linç edilmekten zor kurtuldu.
Takip edenleriniz biliyordur. Hala işin üzerine de gidiliyor. Maalesef arkadaşlar, vatanı için, bayrağı için, dini için, bir de namusu için yaşayan şu millette namus kavramı artık çöpe atılır hale geldi. Namus kavramı, yani namustan bahsettiğin zaman bir garip karşılanıyorsun artık toplumda. Efendim ben namusuma sahip çıkarım, aman çocuğumun namusu falan dediğin zaman garip karşılanıyorsun artık maalesef. Böyle bir edepsizlik, böyle bir namussuzluk, namusu elden bırakma anlamında namussuzluk yaşanıyor. Şu anda bizim memleketimizde günde 5 defa ezanların okulduğu şu şehirlerde. Arkadaşlar bakın, batıl öyle bir çalışıyor ki, batıl bir araya geliyor, batıl kurumlaşıyor, batıl birbirleriyle batıl davada yardımlaşıyor, birbirlerine destek veriyor ve medyayla, görüntüleriyle birlikte bizi yoldan çıkarmaya çalışıyor ve bunu beceriyor da. Beceriyor da bunu. Yani sakallı hacı amca, cami cemaati hacı amcanın çocuğu maalesef cinsiyet konusunda farklı şeyler düşünebiliyor. Cinsiyet değiştirmeyi düşünebiliyor. Hacı amcanın haberi bile yok. Yani onu karşısına alsan, konuşsan, o işte malum kuruluş var, isim burada zikretmek istemediğim kuruluş var. O kuruluşun ismini söylesen bir şey bilmiyor, bir şeyden haberi yok. Hacı annenin de haberi yok ama çocuk elden kaymış gitmiş vaziyette maalesef. Ve bunu öyle bir yapıyorlar ki bu bizim en doğal hakkımızdır, hür hakkımızdır diyorlar. Allahu Azimuşşan'ın yasakladığı, Allah Celle Celaluhu'nun lanetlediği, peygamberinin diliyle lanetlediği bir şey bugün benim ülkemde hak olarak görülüyor yahu. Hak olarak görülüyor. Ne diyeceksin buna? Ne yapacaksın yani? Bunun daha ötesi var mı? Yani kurumlar, kuruluşlar bu insanları, bu yapıdaki insanları kolluyorlar. Partiler bu yapıdaki insanları kolluyorlar ve bunların haklı olduğunu söylüyorlar, ifade ediyorlar. Neymiş efendim? Hayvanın bile yapmadığı bir işi yapıyor bu insanlar. Hayvanların dahi yapmadığı bir şeyi yapıyor ve bunun adına özgürlük diyor arkadaşlar. Ve biz de bu insanlara bir şey söyleyemiyoruz. Kendimizi ifade edemiyoruz. Dinin emirlerini söyleyemiyoruz.
Lut aleyhisselamın kavmini anlatamıyoruz. Lut aleyhisselamın kavminin yapmış olduğu çirkinlikler sebebiyle başına gelen felaketleri ifade edemiyoruz, aktaramıyoruz. Çünkü bunlar bizi linç edecek hale geliyorlar. Ne hale geldik? Onu anlatmak için söylüyorum. Elbette hak davasındaki insanlar, hocalarımız, önderlerimiz söylüyorlar, anlatıyorlar, işte korkmuyorlar. O elbette böyle devam ediyor ama fakat biz bu dünyada ve bizim ülkemizde de onur yürüyüşü diye bir yürüyüş altında ben onurluyum. Ben Allah'ın lanetlediği bir işi yapıyor olabilirim ama bununla birlikte ben onurluyum diye yürüyen, o ellerindeki yazılarda, dövizlerde neler olduğunu okumaktan haya edeceğimiz, benim burada söylemekten haya edeceğim sözlerle, sloganlarla maalesef onur yürüyüşü yapan bu insanlar. Lut aleyhisselamın kavminin yaptığını yapıp da onurluyuz biz, istediğimizi yaparız deyip Müslüman ülkede, evet günde 5 vakit ezanların okunduğu, camilerin dolup taştığı, Kur'an kurslarının açık olduğu, imam hatiplerin ilahiyattan olduğu bir ülkede, Müslüman bir ülkede bu yürüyüşü hem de böyle göğsünü kabartarak alnı açık bir şekilde yapabiliyorsa artık Müslüman olarak bizim şöyle ellerimizin arasına başımızı alıp düşünme vakti geldi demektir. Hatta geçiyor demektir arkadaşlar. Şeytan bu işi yeniden ısıtmış ve gündeme getirmiştir. Lut aleyhisselamın zamanında olan bir işi yeniden ısıtmıştır, gündeme getirmiştir ve bu işte şu anda dünyada tutmuş, Türkiye'de de tutmuştur maalesef. Öyle bir furya başladı ki Allahu Azimuşşan'ın yaratmış olduğu cinsiyeti, yaratılmış, içine yaratılmış olan cinsiyeti beğenmeyen, kabul etmeyen, baş kaldıran ve bıçak altına yatarak cinsiyetini değiştiren insanların gitgide arttığı bir zamanda yaşıyoruz arkadaşlar. Evet, böyle bir zamanda yaşıyoruz. Peygamberler Lut aleyhisselam ne yapsın? Lut aleyhisselam çırpınmış, didinmiş, demiş ki ne olursunuz doğruyu görün, ne olursunuz yaratılış kodlarınıza dönün. Ne olursunuz Allahu Azimuşşan erkekler için hanımları, hanımlar için erkekleri yaratmış evlenmek üzere. Buna dönün. Nedir erkekler erkeklerle birlikte cinsel ilişkiye girmesi demiş.
Onlar sen bize karışamazsın. Hatta biz daha önce sana söylemedik mi bu konularda konuşmayacaksın, hiç bizi rahatsız etmeyeceksin deyip baş kaldırmışlar. Aynı bugünkü gibi ben istediğimi yaparım, istediğimden yatarım, istediğimle de ne yaparsam yaparım düşüncesinde ve ifadesinde olan insanlar gibi maalesef Lut aleyhisselama baş kaldırmışlar. Öyle bir noktaya gelmiş ki, öyle bir ana gelmiş ki Nuh aleyhisselam artık daraldıkça daralmış, daraldıkça daralmış. En sonunda demiş ki ah demiş, keşke size karşı çıkabilecek bir gücüm olsaydı. Keşke size karşı çıkabilecek bir gücüm olsaydı demiş. Ama kendisi var, bir de kendisine inanan birkaç tane mümin var. Onlarla birlikte bu davayı yürütmeye devam eden bir peygamber Lut aleyhisselam. Ve nihayetinde Lut aleyhisselama Allahu Azimuşşan'ın emri, sen gece vakti memleketi terk et git, iman eden insanlarla birlikte beraberce gidin, geride kalanları helak edeceğim emri geliyor. Lut aleyhisselamın hanımı da peygamber olan kocasına Lut aleyhisselama inanmadığı için, diğerleriyle aynı kafada olduğu için, aynı düşüncede olduğu için, onların söylediklerini savunduğu için o da onlarla birlikte helak olmuştur. Yolu düşen, Kudüs ziyaretine gidenler mutlaka orayı da ziyaret ettiriliyor. Yolu düşenler Lut Gölü ve çevresindeki Sodom'un eski o dönemde işte milattan önce 4000 yıllarında Sodom ve Gomorra denilen şehirlerin, o halkın yaşadığı şehirlerin halini bugün ibretle görebilir arkadaşlar. Hala sanki daha dün oraya ateş yağmış. Ateş yağmış da tesir ettiği, temas ettiği yeri yakıp kavurmuş, kül haline getirmiş halini hala görebiliyorsunuz. Hala görebiliyorsunuz. Arkadaşlar, gidişat hiç de iyi değil. Bizler de Allahu Azimuşşan'ın altını üstüne getirecek toplumun yaptığı faaliyetleri yapıyoruz. Altını üstüne getirecek toplumun yaptığı faaliyetler neyse biz de aynı şeyleri yapıyoruz. Hatta fazlası var bizde. Hatta bizde fazlası var. Dolayısıyla durumumuz, gidişatımız hiç iyi değil. Bu sebeple anne babalar, öğretmenler, hocalar, toplumun liderleri, önderleri, önde gelenleri, sözüne itimat eden grupların sözüne itimat eden şahıslar, kişiler, lütfen bu konuyu eğileceğiz. Bu konuya eğilelim. Bu konuya eğileceğiz. Çocuklarımızı bu konuda efendim elimizden geldiği kadar Dikkatli bir şekilde uyarmaya çalışacağız. Tatlı tatlı uyarmaya çalışacağız. İşin doğrusunu anlatmaya çalışacağız. Bakın gençler arasında bir Kore filmleri, Kore furyası var. Bu Koreliler işte lanet insanlar. Bu insanların yapmış olduğu, bunlarda çok var işte bu işler, bu cinsiyetin karıştırılması olayı. Böyle bir furyadır gidiyor yani. Bu konuda da çocuklarımızı uyaracağız, çocuklarımızı gözden kaçırmamaya çalışacağız. Vesselam arkadaşlar. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Toplumumuzu muhafaza eylesin. Evlatlarımızı, yeni neslimizi muhafaza eylesin inşallah. Her türlü kötülükten, her türlü beladan korusun ve muhafaza eylesin inşallah arkadaşlar. Kısa bir dua ile dersimizi bitirelim. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbi, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, yaptıklarımız sana malumdur. Ya Rabbi, bütün günahlarımız için senden affımızı istiyoruz. Ya Rabbi, günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi, yanlıştan, hatadan dönen ve kötülükleri görerek senin kapına gelen kullarından eyle bizleri ya Rabbi. Yeniden sana dönmeyi bizleri nasip eyle. Yeniden ümmeti Muhammed'e birlik dirlik nasip eyle. Yeniden İslam'a, Kur'an'a hadim olarak yaşamayı bizlere lütfu ikram eyle. Yeniden ecdadımızın İslam'a yapmış olduğu hizmetleri yapma şuuruna ulaşmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, evlatlarımızı her türlü kötülükten koru. Her türlü fenalıktan koru. Uyuşturucu belasından koru. Ateizmden koru. Ya Rabbi, bu sapıkça düşüncelerden, tavırlardan koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Onları İslam'a döndür. Aynı dersin başında okuduğumuz ayeti kerimelerde geçtiği gibi İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İshak'a ve İsmail'e dua ettiği gibi dua ediyoruz. Ya Rabbi, onları namaz ehli eyle, ehli namaz eyle, ehli kıble eyle, ehli Kur'an eyle. Ahlaklı, dürüst mümin ve Müslümanlar olarak yaşamayı onlara da bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Bütün hastalarımıza şifalar, lütfu ihsan eyle. Evimize huzur ver, bereket ver ya Rabbi. Bizi bu gördüğümüz kötülüklerden koru ve muhafaza eyle. Güzellikleri, iyilikleri yaşanır hale getirilen bir toplumda yaşamayı bizlere lütfu ikram eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.